Efendimiz Aleyhisselam sabır istemeyin Allah'tan der. Çünkü sabırla beraber belalar da size gelir der. Çünkü neden? Sabıra ne zaman ihtiyaç var? Belalar, musibetler olduğu zaman ihtiyaç var. Dolayısıyla bir musibet varsa başımızda, işin içinden çıkamadığımız, bilelim ki sabır günlerindeyiz veya bir sevdiğimiz bu durumdaysa bilelim ki o şu an sabır günlerinde. Ona haline şükret, senden beterleri var denmez. Bu yapılabilecek en büyük kötülüklerden bir tanesidir. Çünkü o şu anda şükür günlerinde değil. Ona sabrı tavsiye edebiliriz. Ve tevasal bil hakkı ve tevasal bis sabr. Şu anda sabır günlerindesin. İnşallah bunu sabırla atlatırsan arkasından Allah sana şükür günlerini gönderecektir. Şu an gecedesin, şu an kışın ayazını yaşıyorsun ama emin ol arkası bunun bahar. Bunu yaşadıktan sonra mutlaka Allah sana bir bahar verecek. Gönlünü ferah tut ve sabırlı ol, bol dua et. Acını anlıyorum ve yanındayım gibi. Daha çok onun o sabır günlerine saygı duyacak şekilde ve yanında olarak ona sarılarak, sevgimizi ona ifade ederek sadece onun bu sürecine destekte bulunabiliriz. Ama onu o moddan biz çıkaramayız. Sabır günlerini kaliteli geçiren kişilerin şükür günlerinde, nimetlerin geldiği günlerde de çok şımarmadıklarını görürsünüz. Olgun olmayan çiğ tavırlar yaşamadığını görürsünüz. O nedenle bir insanı besleyen, büyüten bir süreçtir sabır günleri, kış günleri, gece zamanı. Bu ikisini birden kucaklayabilmemize bağlı bizim işte bu hayatımızdan razı olmamız. Hazreti Mevlana'nın bir şiiri var ve orada Hazreti Mevlana duyguların misafir olduğundan bahseder ve bütün misafirleri kapını aç, onlara evinde yer ver, onlar bir süre kalsınlar ve bil ki onlar bir süre sonra gidecekler ve hepsi de senin evinde orada vermeleri gereken, sana bırakmaları gereken şeyleri bıraksınlar, İzin ver buna, buna alan aç der kabaca anlam olarak. Bütün mutluluklar, mutsuzluklar, bütün acılar, bütün güzellikler, bütün tatlı anılar, bütün acı anılar hepsi aslında bize bir şey bırakmak için gelirler ve sonra da giderler. Hiçbirisi baki kalmaz, hepsi fanidir. Ama baki olacak olan işte bizim orada amellerimizle birlikte Rabbimizin rızasına erip eremeyeceğimizle alakalı bir süreç var.